Prens, ayakkabılarımızı elleme. İn oradan. Bak pıp yapacağım seni. <laughs> Sen beni pıp yapıyorsun. Tamam tamam in. Hadi in. İn in. Aferin sana. Hadi gel. Islak ıslak biraz. Dışarıda yağmur var. Tırnağını geçirme sakın. Prens yapma öyle. İn aşağıya. Atla. Aşağıya atla hadi. Çıkma yukarı. Sen bir tanesin. Sen benim... Aa! Isırma elimi ya. Ya montumdan ne istiyorsun ya? Ben buradayım. Ben Aslı var burada. Montumdan ne istiyorsun? Ama ya benimle kavga etme ya. Benimle kavga etme diyorum. Hadi gel. Evlat. Hey Horanta. Horanta vurma bana. Ah, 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 ah. Acıdı. Acıdı. Hadi gel. Hadi bir tane. Hadi gel. Ama ya. Çıkıyorsun oradan ayakkabımı aşağı atıyorsun ama ya. Hı. Aa, ah, ah. Kapağı nasıl açtın? Sen kapağı nasıl açtın? Ama benimle kavga et. Şuna bak. Şuna bak, benimle kavga ediyor. Şuna bak. Yapma yapma. Ayakkabımı düşüreceksin ama yapma. Hadi gel. Atla üzerine in gel. Hadi atla. Hadi atla ayakkabının üstüne. Atla indireyim seni hadi. Aa. Karışma ama ayakkabılarıma ya. Hı, gözü bunda. Yine açtı kapağı. Yine açtın kapağı ama ya. Tamam hadi. Prens. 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 Çok şımardı ya. Çok şımardı bu ya. Bu tatlışko çok şımardı bu tatlışko ya. Bu tatlışko. Dur seveyim seni. Dur seveyim, seveyim, seveyim. Seveceğim ya. Ama seveceğim. Hı, hı, çok şükür. Razı oldu.